Merhaba arkadaşlar, bugün Age of History iki oynayacağız. Yanımda ziyaretçimiz var. Kendisinin adı Berat.
Ben varım. Kim olacak ya? Ee, demin videoyu başlatırken başlatmamış. Biz Gürdiş, Gürcistan'la savaştık. Vasal yaptık. Şimdi devam edelim. Asimilasyonlar falan ben başlattım, tamamlanıyordu. Tamamlanmayan asimilasyonları tamamlayalım. Evet, şimdi hangi ülkeye saldıralım? Bakayım hangi ülkeye almamız gerekiyor biliyor musun?
Hmm.
Şunlar gerekiyor.
Onlara bak. Sen Yunan'ın hepsini niye almadın?
Şunlar. Aldım Yunan'ı.
No.
Şunlar lazım.
İyi, onlara bak önce. Hani gözükmüyor adamlar.
Şöyle yapacak ki gözükecek. Şöyle şuraya hepten savaş ilan edeceğiz.
Makedonya'yı da mı alacak?
Hepsini.
Makedonya.
Atatürk doğmuş mu?
Sen ne diyorsun kuzum?
Öleli çok olmuş. Aa, dağıldı. Allah. Aa. Aa, düzeldi.
<laughs> Aha, düzelttim.
Buna
Decelere var.
savaş edelim. Buna savaş ilan edelim.
Decelere.
Buna savaş ilan edelim. Buna savaş ilan edelim. Buna savaş ilan edelim.
Horra! <laughs> Ses nasıl?
Yanlış yere attım.
Yo yo. Çok güzel. Her taraftan saldırılarımız devam ediyor. Hepsi de başarılı tabii ki de. Adamlar bir şey yapamayacaklarını bildiği için.
Şuna saldırı açtım mı?
Ee, şimdi bunu ikiye bölecek şu on beş binlik ordunun. Şuraya fazla gidecek. Şöyle.
Buna başkent diye mi?
Şuraya az gidecek. Şur şurada şurayı aldık belki. Bununla şuraya dalacak. Şu yukarıda ordu bekleyecek. Bunlar hep strateji strateji.
He he.
Aha, bu adama bak.
Abu. Stratejiye bak be ha.
Lan. Oğlum. Sen beni ne sandın? Koçum. Ne? Hayırdır?
Orada bir sürü ordu var ha. Ben sana diyeyim.
Şuraya çekeyim.
Lan niye?
Şunu da şuraya çekeyim.
Tamam.
Tamam, bekleyelim.
O ne?
Aa, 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 aa.
O ne? O ne? Orada yedi bin ordu var. Yanlış mı kuruyorum ben?
Şuraya şu kadar. Şu devamı şuraya. Devamı şuraya. Şunlar şuraya. Şu şuraya. Hırbistan, Sırbistan.
Ne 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 kuzum?
Sen olansa Hırbistan, Sırbistan.
Ne?
Hırbistan, Sırbistan.
Ne kuzum?
<laughs> Hırbistan senin işte, senin işin bitmiştan.
Ne kuzum?
Hırbistan, Hırbistan, Hişbistan. İşin bitmiş demektir. Hırbistan, Hişbistan.
Allah'ım. Bakalım kaç tane kale var.
Oh la la.
Oha. Hepsini mi aldın yoksa?
Hmm, Plevna nerede?
İnanmıyorum.
Plevna. Hah işte Plevna.
Niye onu ne yapacaksın?
Şimdi Hırvatistan değil. Önceki şuraları bir alalım. Şunu ver.
Aldım.
Vermezsen kafan kel olur. Ver.
Bir.
Mecbur vereceksin. Tek toprağın var. Sen üç toprağın var. Sen de mecbur vereceksin yani. Yani başka bir seçeneğin yok. Ondan sonra geldik Boğdan'a. Boğdan sen de bir. Hinci. Onları aldıktan sonra Hinci bakalım. Ne la? Ha.
Ne? Biz fazladan mı almışız oraya?
Ee, bunları full alacak.
Fazladan mı almışsın?
Olsun, fazlası zarar değil.
He.
Toprağın fazlası zarar mı? İleride lazım olacak.
İleride buralar hep lazım olur.
Bir ben başladım. Bir tane kalmış zaten, onu ben başladım. Doğru yerim.
Bu ne lan?
Param gitmiyor.
Ma.
<gasps> Bize savaş açmış deli.
Aa! Aa! Aa!
Barışak mı dedi?
Aa! Aa! Ama yani aa!
Sint Demons. Lan biri daha savaş açtı. Ha yok.
Barış beninen
Ha şöyle adam ol.
adam ol, adamlığını bil yonsan vallahi. Böyle paklarım seni.
Confirm.
Hı, ne oldu?
Ya boşuna para harcattı da.
Hain kostak trene kostak. Valla. Biraz abandım space tuşuna. Yonsam yani yonsam yani yavaş geçiyor. Bu şunlar nasıl bitsin? otuz dört tur. Hı. Çok bekleyin. Yani anladığınız üzere.
Basıyorum basıyorum. Yavaş yavaş gidiyor.
Dur bekle. Rusya şey savaşı ne olmuş?
Çin.
Cin savaşı. Bismillah.
Oy.
Birbirlerine bu
Şu almış Çin.
China girmekte. China giriyor, o çıkıyor. Yani evet, yani evet. Evet. Bunu, bu savaşı kim kazanır sizce?
Çin.
Kim kazanır?
Çin Çin Çin.
Na na na.
Çin ekonomisi daha iyi.
Çin kazanacak. Evet, Çin kazanacak.
United Kingdom.
Ha? Çin, İran bizden güçlü mü? Yok. Polonya. Bizden güçlü bir ülke var.
Oy.
German İmparatorluğu.
United
Rusya.
German Almanya biliyorsun değil mi?
bir iki German. Evet, German Almanya.
Rusya Rusya iyice batmış.
Rusya'yı batırdı Çin.
<laughs> Hem asimilasyonlar biter. Tur atlayarak şu Rusya Çin savaşını izleyelim.
Boş ver diyeceğim.
Ya izle izle. Kim kazanacak?
Yok istemez.
Belki Rusya kazanır.
Biraz Rusya'ya para versek.
Yo yo yo.
Ve evet, paramız çok, paramız çok, paramız.
Yo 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 yo. Ana hakikaten.
Paramız çok, paramız. Şöyle şu kadar ona, şu kadar da ona.
Yo lan onu atma bari. Bak onu atma.
Buna az atacağım. Buna, buna yüz bin atacağım.
Bin, bin lira at. Yo lan yüz bin fazla lan. Yüz elli bin at bana.
Hmm. Kayboldu paralar. Oh.
Rusya az daha.
Sağ yüz bin, sağ beş yüz bin. Tamam. Ha, dört yüz yetmiş bin ekonomi. Çok kötü. Bu ne lan? Ekonomi arttırır bu.
Bunlar, bunları ilk başta ayarlamamışsın.
Ekonomiyi mi arttı?
Sen, sen niye demiyorsun?
İyi ayarla o zaman. Niye dediğin için. Bir ben atlarım.
Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş Türk toprakları oluyor, oluyor oralar. Oldu bile.
Zaten Türk toprakları. Her zaman Osmanlı topraklarının himayesi altında yaşamak zorundadırlar. Yaşamazsalar
Niye hepsini sekiz tur yapıyor?
Hinci bilmiyorum. Kendisi denk geliyor, kendisi oluyor yani.
Şimdi hepsi bir tur oldu. Bir tur oldu.
Dur oğlum.
iki bin otuz bir yılına gelmeden iki bin otuz üç oldu.
Ya şuna bas gitsin şöyle. Acık para az gitsin bari.
Rusya'nın içinde ne olmuş bir bak la.
Bizi alakadar etmez onlar. Şöyle vergi gelirine.
O beni alakadar etmez.
Sen bir de hayallerim, bindik bir gemiye.
Hmm.
Kaptan sen kendine. Dalmışım o eski günlere.
Onun ne diyor? Neydi neydi?
Şöyle. Bu mu daha çok e, Türk toprağı olsun diye.
Asker.
Asimile et lan şurayı. Ankara. Ankara, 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 golüncü söyle Ankara, Ankara.
Ankara, Ankara.
Ankara, Ankara, Ankara.
Üstünde Türk Krallığı mı yazacak?
Ankara, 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 Ankara.
He?
Yo yo Ankara, Ankara, Ankara yazacak. Ankara, Ankara.
Sen hızlı geçir daha.
Ankara, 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 Ankara.
Hadi. Hadi. Aha.
Ankara.
elli tur.
Evet. Ekonomi satsın. doksan dokuz. Ne demek lan?
<laughs> Şey.
Fakir mısınız oğlum?
İstanbul'un ekonomisi kaç?
Bakayım ne kadar kalmış. Daha çok bu bölüm bitiremeyiz. Şu Ürdün denilen bozuntuyu da alalım hemen. Ondan sonra videoyu bitirelim. Süre yetmiyor yani. Paramız olunca iyi bir video kaydedici, işte ekran video kaydedici şeyi satın alalım. Yani paramız oluncuk. Paramız yok inci. Hinci paramız yok ya onun için. Paramız istemeyiz, saldır.
Oraya asla oldu.
Tık çıktı.
Kelam Abdülselam. Ne diyorsun oğlum? Kafayı mı bozdun lan? Oğlum bu ne? İki turda bitecek inci bu. Baksana oğlum. O.
Hu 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 hu.
Saldırma oraya. Beş askerinden aldı.
Ah my god. Oh my god. Oraya niye yüz altmış?
Sen bir de ha ya.
Ah niye oraya yüz altmış yapıyorum? Aklında olsa atma.
Hinci bitirecek.
Bir tane daha bitirdim.
Bitti. Fight. Fight, fight, fight.
Oha o kim bize bir savaş mı açtı?
Yok. Kimse bize savaş açmadı. Biz onlara savaş açtık. Evet. Ürdün'de elimizi geçir geçirdik yani. Yani geçirmeyi başardık demeyelim. Yani başarmak değil yani Ürdün yani çok kolay bir ülke yani. Ürdün demek ne demek yani?
Gelir ne olmuş gelir.
Ne olmuş gelire?
Niye öyle?
Mal ekonomik <laughs> yatırım yapıyor.
Ha.
Aha lan buraya kim geldi?
Oh my god.
Ukrayna? Oğlum bak senden beklenmeyecek hareketler. Romanya? Sana biraz para verelim de şu Ukrayna'yı gözünü yağını yediğim. Yoksa vallahi seni acık zor alırız. Gerçi alamayız da.
Sen para verme para.
Alırız da. seksen sekiz bin paramız kalmış zaten. Şunu da çekelim şöyle.
Verme. Verme verme.
Niye mal?
Para bitti para para.
Kömür para, kömür para.
Gelire ne oldu gelire? Gelire ne oldu?
Dur oğlum dur. Dur asimilasyon yapacağız.
Confirm.
Aha.
Beş.
Irak sen kaşındın oğlum. Zaten sana dağılacaktım. Şimdi sen bittin. Lan! Bir de her taraftan dağılıyor. Haine bak.
Oh my god.
Hinci bittin oğlum sen.
kırk bin orada mı vardı bizde?
Vardı. Buralar ne?
Niye başkentte duruyordu?
Buralar ne?
kırk bin orduyu getirsene.
Buralar ne? Bunlar burada bastığımız şeyleri T diyecek, beşer beşer dağıtacak. Beş bin.
beş bin.
Beş bin.
Irak'ta ama değişik. Niye dalıyor?
T. Beş bin.
Kendinden güçlülere dalıyor.
Abine saldırmak yani saldırmak yani anladınız işte, saldırmak ne cüretten bir şeytan.
Tam yetiyor.
Abiniz onu ayarladı yani. Gitmeyecek mi? Gidecek mi? Şuraya koyduk muydu? Ya ya.
At at at.
Allah belanı versin.
Onu unuttu.
Allah ne muradın varsa vermesin.
Bir sürü ordun var. Bir daha ordu basıyorum la.
Ma o gelene kadar ne olur biliyor musun?
Olsun.
Hı, olsun. Olsun Berkay. Ne olsun biliyor musun? Yenilmemiz olsun. Evet, senin sayende.
Oo.
Oo, abin atağa kalktı.
Ne?
Ama hareket puanı çok erken bitiyor ya. Bunlar var ya bunlar. Can ordusu lan bunlar. O kadar güçlü ki. Bunları hafife almayın vallahi ha. Onlar Türk ordusu. beş yüz kişi on bin kişiyi indirir.
Van'ı vermiyor Van'ı.
Van'ı virenin kellesi kopar.
Van.
Kaçanın da kellesi kopar.
Van'ın kendisi çok önemli.
Senden önemli.
Yok ya. Yok ya.
Ye, ye, ye.
kırk bin orada hiçbir işe yaramadı. <laughs>
Ne oldu? Irak demin artistik yapıyordun. Ne oldu? Ee?
Kendi topraklarımızı aldık. Şimdi onları dağılıyor.
Hinci şunları da basalım.
altmış orada çok fazla.
Bunlar ne lan? Şunu bas.
<laughs> Adamla savaşma asimilasyonları. Oh my god.
Oh my tea.
Aha gücü bitti.
Fitiş, fitiş, mitiş, fitiş.
Türkiye'ye niye dalarlar ki anlamadım.
Türk iş kebap varken siz hayırdır birader. Birader Türkiye vardır burada. Türkiye varken Türkiye vardır. Yani yani Türkiye varsa savaş vardır. Savaş yoksa Türkiye yoktur. Yani öyle anlayın işte.
O kırk bin orada hep geride kaldı.
Nerede kaldı?
on bin orada işte yani kırk bin. Onu da geri mi çağırıyor?
T şuraya çağıracak onları. T şuraya gelecek. Yok.
Orada on bin orada da boşuna gitti.
T Q şuraya gelecek bunlar da. Tamam. Hinci bekleyecek acık. Saldırıyı yaptıktan sonra.
Hacı Bektaş abi. Oy.
Irak? Oğlum. Demin artistlik yapıyordun.
<laughs> Irak ne lan?
Irak? He? Birader? Ne oldu? Eee Irak. Sen bir Irak'sın. Demin artistlik yapıyordun. Hinci ne yapıyorsun?
Aa, yanlışlıkla bitirdim. Berkay var mısın? Biz bu Irak'ı yeneriz. Kaç para vereceğim?
Yenerik. elli lirasını.
Tamam yenerik diyorum ben de.
Ben de diyorum.
Mal aynı olmaz. Sen yenemeyik de.
Bir sen de o zaman.
Mal.
Hazneye koyduk mesela. Adamlar niye...
Bastoni Ostoni.
Neyden?
Neyden ki?
Ama orada bütün o toprak kalmış, onu alacak sen. Ay ay ay.
Tren şuraya gelecek.
Ay ay.
Oy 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 oy.
Hadi asimilasyonlar başladı. Oo, lan her yerden adam dalıyor lan.
Aa.
<gasps> Allah Allah.
Hain. Gosla.
Şu dört, dört toprağa bas.
Trene. Gosla. Bir topraklarımı ben şöyle atayım da yine.
Hain postlar.
Oşt. Seni şimdi oştlayıp kovacağım bu ülkeden.
Hareket puanım bitti.
Puh. Allah Allah.
Kabul etti lan, boşuna bastı.
Nasıl bir pre...
Ama ona dalak. Boşuna askeri bastırdı.
Hinci dalamak. Bu bölümü burada bitirecek. Asimilasyonları yaptıktan sonra bütün hepsini alalım tabii ki de. Bismillah. Türkiye biraz yani ihtişamlı günlerine geri mi dönüyorsun Yonsan? Tabii ki ihtişamlısın Hinci'de. Yani daha da mı ihtişamlı oluyorsun yani Hincikinden? Hincikinden ihtişamlı olacağımış bana söyledi Türkiye. Olmazsa zaten onu dedesine şikayet edeceğim. Dedesinin kim olduğunu bilmeyenler yoruma yazsın, bilenler. Yok, babası o. Dedeleri var, dedeler. Dedesinin adını bilenler yoruma gelsin. Dedesinin adını tabii ki de pek bilen yoktur. Dedesi yani, dedesi.
Askerler sil.
Yok öyle bir şey. Yok öyle bir dünya. Şöyle bir baktık, adımları attık düşünerek.
altmış bin ordular ne işine yarayacak?
Evet arkadaşlar, video burada bitmiştir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.